Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler getirdim. Sevilen oyuncumuzun setten muhteşem görüntüleri geldi. Yalı Çapkını setinden yeni kareleri, muhteşem paylaşımları gelen e, Mert Ramazan Demir'in yepyeni set görüntüsünü sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Muhteşem kareleri gelen Mert Ramazan Demir'in e, en güzel karelerini sizler için bir araya toplayarak bir video haline getirip sizler için sunuyorum. Sizler de Mert Ramazan Demir'den yepyeni set görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.